Herkese merhaba. Bu videoda size Word'de elle yazmanız gereken bir dokümanı sesle nasıl yazabilirsiniz onu göstereceğim. Bunun için iki yöntemimiz var. Aslında üç yöntemimiz var ama ben sadece iki yöntemi size anlatacağım. Diğer yöntem biraz karışık olabilir. Birincisi arkadaşlar Google dokümanlarla, yani Google'a Google dokumanlar yazın ya da Google Docs yazın ve ilk çıkan sayfaya tıklayın. Yani online doküman düzenleyici. Burada sağ üstte Docs'a gidin diye bir seçenek var. Docs, e, Docs Word'ün uzantısı. Docs'a gidin dediğinizde böyle bir ekran karşılaşıyorsunuz. Buradan boşa tıklıyorsunuz. Yani boş bir doküman oluşturuyorsunuz. Ve buradan araçlar kısmındaki sesli yazmaya tıklıyorsunuz. Şimdi burada konuşmak için tıklayın diye bir seçenek geldi. Şu an tıkladım ve şu an konuşmaya başlıyorum. Bakalım yazacak mı? Gördüğünüz gibi yazacak. Yazıyor. Şu an ne desem hemen hızlı bir şekilde algılıyor ve yazıyor. Şu an elimde bir kitap var. Onu da bir hızlı parça okuyacağım. Bakalım ne kadar algılayabiliyor, onu size göstereceğim. Tabi burada bazı yerleri yanlış yazabilir. Ee, bunu düzeltmeniz gerekiyor. Ya da mesela e, dediğinizde bunu da algılıyor ve e, burada algılamadı mesela. Yani yanlış söylediğiniz bir kelime olursa burada da aynı yanlış kelimeyi yazabilir. O yüzden burada söyleyeceğiniz her kelimeyi biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da örneğin nokta koyacaksanız bekleyin. Klavyeden noktayı koydum ve devam ediyorum. Bu şekilde e, yapabilirsiniz. Birincisi buydu. Aslında kitabı okuyacağım dedim ama bu kadar konuştuğuma göre kitabı da okumama gerek yok. Yani gördüğünüz gibi sistem çalışıyor ve yazıyor. Tekrar tıkladım. Şu an artık yazmıyor çünkü kapattım. Tekrar açmam için tekrar tıklamam gerekiyor. Ve siz bunu dosyadan indir derseniz bu dosyayı masaüstünüze indirebilirsiniz. Bir diğer seçenek Microsoft hesabınızla giriş yapıp aynı şeyi yapabilirsiniz. O yüzden burada oturum açmanız gerekiyor. Eğer Microsoft hesabınız yoksa ücretsiz kaydolabilirsiniz. Ben giriş yaptım. Buradan Microsoft hesabıma tıklıyorum. Buradan sol üstte uygulama başlatıcıya tıklıyorum ve buradan Word'ü seçiyorum. Burada da aynı şeyi yapıyorum. Yani boş belgeye tıklıyorum.
Ve buradan sağda dikte diye bir şey var. Zaten orada mikrofon işaretini görüyorsunuz. Buraya tıkladığınızda şu an e, algılıyor ve benim söylediğim şeyleri yazıyor. Bu da aynı bir önceki sistem gibi e, yazdığım şeyleri buraya aktarıyor. Eğer nokta koymak istiyorsam bekleyeceğim. Klavyeden noktaya tıkladım ve devam ediyorum. Tabi burada bazı kelimeleri e, yanlış anlayabilir. Eğer yanlış olan bir kelime varsa bunu elle düzeltmeniz gerekiyor. Ya da bazı noktaları anlamayabilir, bazı kelimeleri e, tam olarak algılamayabilir. O yüzden e, arada böyle göz gezdirip de e, söylerseniz daha iyi olur. Daha hatasız bir şekilde bunu yazabilirsiniz. Tekrar şuradaki mikrofona tıkladığınızda ve artık yazmaz çünkü algılamayı durdurdu. Bunu da dosyadan farklı kaydet diyerek masa üstünüze bir kopyasını indirebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde dokümanlarınızı online bir şekilde mikrofonunuzdan e, yazabilirsiniz, e, söyleyebilirsiniz daha doğrusu. Eğer bilgisayarınızda bir mikrofon yoksa, örneğin masaüstü kullanıyorsunuz, e, sesinizi aktaracak bir mikrofonunuz yok ya da bir sistem yok. Bunu da şu şekilde yapabilirsiniz. Örneğin buradan siz Google Docs'a girdiniz ve telefonunuzdan da aynı yeri açtınız. Siz aynı dosya üzerinde bunu da açıp aynı hesapta, aynı dosya üzerinde hem burada hem telefonda açarsanız ve eğer telefonda aynı şeyi yaparsanız bilgisayara da aynı yazıyı yazar. Yani eğer masa üstüne giriyorsanız veya mikrofonunuz bozuksa ya da yoksa bu şekilde de bir çözüm üreterek e, yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.